Selam millet, ben Ahmet ve bugün yine karşınızda PUBG Mobile ile birlikteyim. Geçen maçı biliyorsunuz, yargı dağıttık School'da, sıra Rozhok'ta. Bakalım neler başımıza gelecek. Bu sefer win almayı düşünüyoruz arkadaşlar. Yanımda yine Umut var. Umut, tekrardan videoma hoş geldin. Ve yeni bir güncelleme arkadaşlar.
Hoş buldum.
İlk maçımız demeyi çok isterdim ama neler neler başımıza geldi bir bilseniz.
Abi gülmekle ölüyorum ya.
Ha, neler neler geldi arkadaşlar. Çok saçma olaylar geldi ya. Yok kapı çalıyor, yok internet çöküyor. Ben anlamadım. Mobil veriye girdim en sonunda, canımı sıktı. Rozo atlayacağız.
MS'in kaç?
Şu an 60'larda iyi iyi, şükür ya, 60 da iyi. 64 iyi. Rozo atlayalım. Rozhok'tan sonra da School'a geçelim.
Ya bence School'a gidelim ya. Direkt School'a benim ana binaya.
Yok oğlum, onu yaptık lan. Sıra Rozhok'ta. Evet.
Tamam tamam.
Rozo'ya gelmiş bulunmaktayız.
Abi,
Şöyle bir girelim. Silah buldun mu? Dışarıda köpek avlıyor anasını satayım.
yok ben daha eve girmedim. Hangi tane bir şey değil mi?
Evet, dinliyorum.
Oyunu oynayalı 4 yıl oldu neredeyse. 4 yıldır gel zamanla oyunu harca. O telefon patlıyor.
Allah Allah. Arkadaşlar kafamız biraz güzel gibi ama yapacak bir şey yok.
Patlayacak. <laughs>
Saat kaç lan? 2 oldu mu?
Yani tam iki.
Arkadaşlar saat 11'den beri video çekmeye çalışıyoruz. Ama musibet bitmiyor.
Harbiden 11 yıldan beri video çalışmak, çekmeye çalışıyoruz. Hep bir sorunla karşılaşıyoruz.
Arbalet buldum. Kabile arası savaşa gireceğim ben. Baş parmaklık buldum.
Telefon patlayacak.
Götüme sokacağım baş parmak. Hadi gidelim ya, bir yelek bulayım gidelim. Sukul Tokilere çok adam atladı ya, oraya gidelim. Tamam, ben yelek de buldum.
İşte ben diyeceğim şey şu.
Ne?
4 yıldır gel bu oyuna zamanını harca. 4 yıl oyna. Tam e-spor aşamalarına gel. Oyun bitsin ama.
Harbi oyun bitti ya.
Oyun bitti ya.
Motoru adam zannettim. Çok mu iyi?
Bizim kafalar ne güzel.
İyiyim böyle. Müthiş. Gel Skull'a gidiyorum ben. Elimde
Araba alsaydım.
arbelet almam lazımdı ya. Bu ne lan?
Öyle.
Oğlum adam buraya bir şey değinmiş.
Marked a vehicle.
Motorlu planetör diye bir şey değinmiş. Tabi önceden de vardı da. Hayvan herif oraya değinmezsin yani. Bu maç güzel oynayalım ya.
TTRS. Motor adam sandım ben de.
Al işte.
Çukurun çatısında araba ne geziyor diyecektim lan planör.
Oğlum sen çok ileriden geliyorsun ha. Sakin ol. Bak konuşamadım.
<laughs> Harbiden. Aha. Abosov bebek. Bekle lan planörle gidelim oraya bekle.
Nereye gidiyoruz planörlere gel.
Ha bot geldi. Şurada.
Marked a location.
Geldim geldim geldim.
Marked a location.
Video çıksın çek. <laughs> Nerede lan?
Ya orada işte ya.
Ana.
Arkanda arkanda.
<laughs> Allah Allah.
Gel yanıma.
Yok oğlum lan. Dikkat çektik.
Gel oğlum gidelim işte ya.
Yok yok gel. Ben onu sürmeyi bilmiyorum.
Bu bura nasıl çıkacak onu bilmiyorum.
Ya boş ver. Sokan sokmuş. Sen çıkartma boş ver. Adam şu binada.
Watch out!
Oğlum oynaşma da gel hadi.
Oğlum gelemiyorum ya. Bekle geliyor.
Allah belasını versin. Adam Rambocu mahalle sanki.
Ölme lan.
Ne ölmesi kardeşim, bayılmışım sadece. Adam herkese 1v5 attı lan. Hadi.
Ölme. Geliyor.
Gel tamam.
Tüh lan. Adamda bizon var ha, dikkat et.
Aa gel. Canaz var.
Oğlum ne yapan ya?
Canaz var gel.
Nerede adam?
Can bas. Can bas. Gel gel. Merdiven mi yukarıda? Tutar mı?
Pusuyor mu?
Tut geliyor.
Gelsin.
Thank you.
Tutar mı?
Kit yok ki. Varmış, gel.
Bekle. Bekle oğlum. Herkes basıyor.
Duydum.
Odada.
Hangisinde?
O da bu da.
Oğlum 1 ve 2 yemeyelim.
Burada mı? Burada burada. Nasıl lan?
Üstümüzde. Şurada. Vurdum lan. Sen tavayı hak et.
Ben aldım. Bayağı vurdum.
Tava var mı tava?
Evet.
Thank you.
Adam geldi.
<laughs> Çekil lan.
Ya Allah.
Amına koydum çocuğu. Ağzımıza sıçtı ya.
Sakin.
Gel al şunu.
Teşekkürler. Eyvallah baba.
Utanmazsa beni de alacak. Düştüm ya. Kameraya bakacağım diye düştüm.
İşte arkadaşlar görüyorsunuz saat 11'den beridir çabalıyoruz video için. Bir sıkma da konuşma yapıyorum şu an. Saat 11'den beri bir video için elimizden geleni yapıyoruz ama çıkmadı, adam geldi.
Marked a vehicle.
Ha, bot spamlanından gözüm önünde.
Nerede oğlum?
Hepsini alsaydım.
Gel 4x attım, gel sen seversin. Saat 11'den beri, akşam 11'den beri arkadaşlar video çekmeye çalışıyoruz.
Dedim.
Olmuyor. Bu da yapacak bir şey yok. 6 kilimiz var. Yapacağım hiçbir şey yok. Videosuz da bırakmak istemiyorum artık kanalı. Neticede bundan önceki videolardan, yani bundan önceki bir videodan önce 7 ay önce paylaştım videoyu.
Harbi. Ha.
Başlığın ismini de buldum ben. Video çekmek çok zor. <laughs> Hele ki PUBG videoları çok zor arkadaşlar.
<laughs>
PUBG videosu çeken herkesin eline adam geldi, adam geldi. Anam ağzıma sıçtı.
Bekle. Hayır.
Bir tane nak.
Oyna benimle.
Uy. Vurdum.
Help!
Yok yok.
Canı az mı?
Geldim.
Ay anasını satayım. Bela oldu. Yapma yapma. Ya oğlum buna ben nasıl ölmeyeyim? Allah'ını seviyorsan buna ben nasıl ölmeyeyim ya?
Doğru. <laughs>
Evden çıkmıyor anasını satayım. Evden çıkmıyor adam. Ya ben buna nasıl ölmeyeyim ya?
Oğlum ben adam. Adam bayılırsan niye gelmiyorsun? Gelsen ikimiz rushlayacağız.
İşte böyle arkadaşlar, video çekilmiyor, kolay değil. En azından bir tanesini vurduk amına koyayım. <laughs> Şuna baksana.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla PUBG Mobile videosu için abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Çünkü son yani bu saat olmuş 2-3 yani arkadaşlar. İnsanlar uyuyor, yapacak bir şey yok. Hoşça kalın ya, bay bay.